Neredesin? Neredesin Valos? Aa burada bak burada. Şu anda görüyorum seni, bak buradasın.
Ben hiç ne göremiyorum.
Ben gördüm ama seni.
<laughs> Göremiyor orayı.
Oyun seni atar sanırım.
Ben hiçbir şey göremiyor orayı.
Bak burada. Bir sürü <laughs>
Attı oyun beni.
Evet. Oyun komple atmış. Tamam.
O da artık kendin oynuyorsun.
<laughs> Tamam o zaman create, create yapacağım ben de.
Evet.
Tamam, max player sayısı on ikiye girsin.
on ikiye giremiyor.
on ikilik yer.
Lan!
Tamam. Girdi.
Hah, biri girdi.
Girdi girdi. Ne olur burada dur.
Lan!
Lan burada dur artık.
Ha, biri girir artık.
Hayır. Ben tekrardan yapayım. Biri girdiği anda start'a mı bassam? Oh, exit. Hayır.
Ha, biri var idi. Galiba biri var. Senden biri var idi.
Biri vardı ama exit attı sanırım.
Galiba. X atsa indi kemperəşən gebirdin ya sen.
Exit attıysa var ya. Uuu, onun halına.
Exit atmış.
Abi neyi alsam ya? Boş ver arkadaşlar. Hiçbir şey almıyorum.
Exit atmış.
Abi ben tek oynamayı hiç sevmem. Onun için Allah rahmet eylesin. Oğlum bu niye böyle yapıyor ya? Hep dost oynarken böyle yapıyor. Hadi bakalım.
Bu senin işin çetin değil.
Evet. Çetin.
Siz gelince.
Evet, daha zor olacak.
Senin işin daha zor.
Ben bu videoyu ne kadar zor yaparım ya. Abi ya ben dost oynamasam mı?
Sadece ölerek yapacağım.
Ee, acaba dost oynamasam mı diyorum.
Benimle bir, birlikte bir oyun oynarız.
Evet.
O da dokuz yüz abonede. Öyle mi?
Evet. Ve şu anda anca buraya gidebilirim. Başka bir şey yapamıyorum. Acaba oyun mu yapsak ya? Hayır, buna bakmamam gerek. Bir de bakmamam gerek de ben nasıl kaydırıyorum? Kaydırmak imkanı yok.
Canın gitti mi lan?
Gitmedi.
Neden?
Ne oldu? Gitmesini mi istiyorsun?
Evet. Geber.
Vay.
Geber, ben de seninle oynarım.
He, anladım. Bok gibi düşünmüşsün. Lan burada burada burada.
No, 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 no.
Ya oğlum niye bana bak küfür ettireceksin?
Lan oyun var ya, sinirimi bozuyor. İki saate döndüm yahu. Hızlandırmaya mı vesile oldum? Bak. Tamam vur abi, vur. Vur bana vur. Bana vur. Bana vur. Vur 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 vur. Camı. Neyse.
Öldün mü lan?
Evet öldüm. Tamam.
Seninle oynayayım mı lan?
Evet başka bir oyun oynayalım. dokuz yüz abone yok. Bir de la sözünü kelime işte. Hem o la değil hem de lan. Hı.
Gözlə qorxulu oyunda.
Korkulu mu oyun?
Hə.
Nasıl yani? S P C canavar e, veya artık ne bileyim.
A, a, üstündə bax belə bir duran canavar da görəsən indi nətərdir.
S P C Monster or
Bax, budur.
or Terror Kratos öyle bir şey. Ben az önce dediğim S P C canavar ne bileyim ne artık yani. Çevirdim onu. Arkadaşlar bir durun. Tamam arkadaşlar, join atıyorum şu anda. Join atıyorum şu anda buraya. Join atıyorum şu anda. Ya aha buradasın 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 buradasın.
Gel, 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 gel. Ay bir kostüm giyin buradan.
Oğlum kostümün.
Ay bunu giyin, bunu.
Aa senin kostümün de iyi ya. Benim kostümüm.
Ay bunu giyin.
Benim kostümüm de iyi.
Ay giyin lan.
Ben giyiyorum.
Ay mən takip edirəm.
Aa bak benim kostümüm sınırsız kalıyor bak böyle.
Buradan gel. Buradan.
Benim kostümüm daha güzel.
Buradan gel. O ses. Ay mən takip edirəm.
Benim sesim kısık sandım. Başarı verdi.
Ya bu nə səsdir?
Hayır ben öldüm. Ben öldüm. Hayır Hayır, yapmayacaktım. Ne yapayım? Beni nereden buldu acaba?
Benim canım.
Ya böyle.
Birazdan yeni oyunu
Ne yeni oyun mu? Sen iyice delirdin. Bak Ay ben yapıyorum değil mi? Ben ben rahatladım da. Bak.
Bence sen koş.
Ya bu kostümü mü giysem ya?
Tamam. Neredesin lan?
Bak bu üniform daha güzel sayıyorum.
Bunu gördün.
İyi de elimde yok o benim.
Ha buraya çarpın. Beni takip et.
Elimizde yok.
Lan ben takip edin lan.
Tamam, elimizde yok.
Buraya beni takip et. Buraya gidiyor.
Hayır. Hayır. Ne yapayım? Ne oldu?
Lan.
Tamam. İyi de senin orada ne işin var?
Lan buraya koşuyorsun.
Sen sen de o silahın ne alakası?
Lan.
Hayır, yanlış yaptım.
Lan gidiyordum. Lan.
Ben
Arkadan sıkın.
gebert. Bu kadardı.
Buraya gel.
Aç kapıyı.
Lan gel lan.
Bu ne? Valoslar gider. Valos git. Kapıyı kapat. Ya adam troll mü yapsak?
Lan burada.
Evet tamam. Herkes
Aç açtı.
açanın ben lanet.
Sen açtın lan.
Hayır.
Öldürdün mü? Geberttik.
Evet, hepimiz gebertiyoruz.
Buraya gel Kenan. Kenan.
Ya sen o mini minigun nereden aldın?
Ay buraya. Buraya gel. Buraya gel. Beni takip et.
Minigun nereden aldın?
Daha beni takip et.
Minigun'ı minigun'ı nereden aldın?
O mesleği.
Hayır.
Biraz en korkutusunu çek.
Sen kesin Robux verdin.
Evet.
Ne yapayım?
Lan burada değilmiş. Buraya, buraya gel. Buradaki kapını açacağız. Buradakini. Yok buranı açma. Burası değil.
Tamam. Orada örümcek. Minigun'ı nasıl aldın? Ya ben de ben de Robux vereceğim. Bir de nerede vereceğim?
Buradan. Lan.
Bak yalancı. No.
Lan. Neredesin?
La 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 la.
Neredesin? Neredesin?
Adam da Michael beynim de Jordan.
Dışarıya gel. Çık oradan. Oradan çık.
Nereden? Şuradan mı?
Nerede?
Süper Alex'ler.
Ee, buradasın.
Nereye girdim ben?
Buradasın. Yok bu değil. Neredesin?
Yes, Michael Jordan.
Burada gel. Başlan.
Tamam, başlangıçta yok. Valos. Bana minikanı ver.
Ha, burada.
Minikan.
Vermem lan. Çünkü şey.
Lan manyağın biri bunu çıkarmış. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Hoşça kalın. Bir sonraki video bir sonraki videoya hiç like istemiyorum.
Ee, tam tamına
<laughs>
tam tamına sekiz yüz yetmiş beş abone gelsin.
Hiçbir şey gelmesin. Direkt zaten e, videoyu istediğimiz zaman çekeriz. Bu ne? Ben kanal benim.
Bana
Tamam. Ya bunu yapmak olmuyor. Tamam o zaman hoşça